Oryantiring kendi yolumuzu ve yönümüzü bulmak için ya da bir hedefe gitmemizi sağlayan, kendi koordinasyonumuzu sağlayan bir spor.
Oryantiring benim için yön bulma sanatı.
Oryantiring benim için pusula ve harita ile belli bir zaman içerisinde yaptığımız ve çok zevkli olan, ayrıca yön duygumuzun geliştirmemizi sağladığımız bir spordur.
Oryantiring benim için haritayla yön bulma sporudur. Yani evde durup oturup sürekli yemek yemek ve video oyunu oynamak dışında yaptığım bir meşgale.
Oryantiring benim için bir keşif oyunudur.
Genelde ormanlarda olmak üzere, yani daha şehirsel alanlarda da olabilir. Bir harita yardımıyla hedefleri bulmaya çalıştığımız bir spor.
Oryantiring arazide ya da bir parkta farklı kontrol noktaları arasında yolunuzu en kısa şekilde bulmak için harita ve pusula kullandığınız büyüleyici bir spordur. Sporcu hemen bir rota çizmesi gerekiyor. En hızlı şekilde gitmesi bu sporda önemli olduğu için koşması tabii ki önemli. Harita, pusula, rota, parkur. Hedef önemli terimlerden biri. Diğer ismi fener de diyoruz biz buna. Kontrol noktası da diyoruz. Hedef turuncu beyaz 30 santim 30 santim bir üçgen prizma. Arkada gördüğünüz gibi.
Oryantiring hedefleri üçgen prizması şeklinde turuncu ve beyaz kedi gözü kumaştan yapılma bayraklardır.
Oryantiringde hedefler ağaca asılır, yerlere konulur, bazen de çalıların içine konulur. Böyle zamanlarda hedefleri bulmak zor olur. Fakat Siz haritada yönünüzü biliyorsanız, kendinizin nerede olduğunu biliyorsanız hedefleri bulmak daha kolay gelir size. Hedefler turuncu ve beyaz renkten oluşan bayraklardır.
Hedef dediğimiz aslında kontrol noktası. Bir dairenin içinde haritanın ölçeğine bağlı olarak sporcu eline aldığı haritayla önce o kontrol noktası, yani hedefe gitmek durumunda. Ondan sonra hedefe yönelip hemen punch, yani zımbaysa zımba, elektronik kontrol sistemi ise parmağındaki yüzükle basmasını bekleriz.
Biçimsel olarak çizildiği ama oryantiring için özel olarak renklendirildiği, nesnelerin ve sembollerin yerleştirildiği özel bir haritadır.
Futbolda top önemliyse haritada oryantiring de o kadar önemlidir. Harita yönümüzü bulmamızı sağlıyor.
Haritalar bizim genel olarak yolumuzu bulmamızı sağlayan küçük el aletleri gibi şeylerdir.
Evet. Hani haritayı okumanızı bekliyorum ya.
Hocam, Tek şey şu, 6'dan 7'ye giderken hocam önce şuraya gitmişiz.
Harita, oryantiringin üzerine kurulu olduğu ve bütün oryantiringcilerin okuması gerektiği ve hedeflerin yerini belirten kağıt.
Haritayı ilk elime aldığımda çok şaşırdım çünkü çok garip şekiller var ve bu şekilleri öğrenmek cidden zor. Ama alıştıktan sonra tak tak hedefleri hemen bulabiliyorsun.
Haritaları ilk elime aldığımda hiçbir şey hissetmedim. Sadece işte renkler vardı, yönler vardı. Olduğum yere gittim, buldum, işaretledim ve bitti yani. Hiç öyle bir duygu oluşmadı.
Haritaları aldığımda yeni bir maceraya çıkacağımı düşündüm.
Haritaları ilk elime aldığımda çok zordu çünkü bir sürü orada şey var, böyle şekiller var.
Oryantiring haritasının ben çok zor olduğunu düşünmüyorum. Sadece sembolleri bilmek gerekiyor. Sembollerde evet bazıları sürekli unuttuklarım var. Yani çok iyi bildiklerim var. Ama çalışırsak eğer herkesin yapabileceği bir spor, herkesin okuyabileceği bir harita.
Ben şu an sembollere bakarak hedef arıyorum. Sembollere bakmak oryantiringde çok önemli. Ama şu an hedefleri bulmakta çok zorlanıyorum.
Sembollerin özelliği haritayı rahat okunabilir, detaylı bir şekilde görünebilir olmasını sağlamaktır. Gerçek hayattaki birçok gördüğümüz unsur haritada, oryantiring haritasında çeşitli özel sembollerle renklendirilir ve çizilir.
Burada birinci hedefin sağındaki oval buradaki çukur demek oluyor. İkideki bu düz çizgi nerede? Burada yol anlamına geliyor.
Semboller oryantiringin bence en önemli noktalarından biri, en önemli püf noktalarından biri. Semboller olmasa haritalar oluşamazdı ve oryantiring diye bir spor olmazdı.
Semboller ilk başta çok karışık gelmişti ama bir tane kağıt veriyorlar ve o sembolleri çalışıyoruz. Çalıştıkça da aklımızda kazınıyor ve daha iyi hedefleri bulabiliyoruz.
Biz bu kağıttaki sembollere bakarak haritadaki renklerin, sembollerin, işaretlerin ne anlama geldiğini öğreniyoruz. İşte bu yüzden antrenmanlardan ve yarışlarda çıkış almadan önce bu kağıda çalışıyoruz.
Sembolleri ilk gördüğümde zorlanmıştım. Çünkü dışarıda gördüğümüz nesnelere benzemiyor ama biraz çalıştıkça ve ezberledikçe, çünkü birbirlerine benzeyen semboller oldukları için Biraz ezberledikten sonra yönümüzü ve hedefimizi bulmakta kolaylaştırıyor bizi.
Sembolleri başta ezberleyemeyeceğimi düşündüm ama sonra birkaç tane etkinlik yaptıktan sonra çok basit gelmeye başladı.
Babam sağ olsun elime bir kağıt tutuşturdu. Al ezberle dedi bunu dedi. Ben de nasıl ezberleyeyim dedim. Sonra oturdum. Zaten şu anda ezberlemiş değilim. Ben hedeflere bağlı olarak yapıyorum. Hiç işime de yaramadı açıkçası ama yapmak önemli. Daha profesyonel oluyorsunuz.
Biz küçük çocuklara ilk başladıkları zaman yardım ediyoruz. O yardım da şu şekilde oluyor. Onlara sembolleri, yer şekillerini anlatarak öğretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda pusula kullanmasını da öğretiyoruz.
Pusula önemli terimlerden biri. Yönümüzü, gerçek yönümüzü kuzeyi gösteren, oryantiringde de haritayla birlikte çakıştırıp yönümüzü ona göre ayarladığımız elektronik bir cihaz. Bu şekilde sporcu nerede olduğunu, nereye gideceğini bulmaya çalışıyor.
Pusula bu sporda yönümüzü daha rahat bulmamızı, hedefe daha net bir şekilde gitmemizi sağlıyor.
Pusula da aynı harita gibi çok önemli bir parçadır ve kendimizle yolumuzu bulmak için, haritayla bağdaştırabilmek için önemli bir alettir.
Pusula çok önemli çünkü hani nasıl futbol, voleybol top olmadan oynanmazsa oryantiring de pusula olmadan yapılmaz.
Bence pusula çok önemli. Yani orada haritayı düzgün yolunuza koyduğunuzda hedefi çok daha kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz.
Şimdi dürüst olmak gerekirse pusula kullanımı, ben pusulayı hayatım boyunca hiç kullanmadım. Direkt bakıyorum, kuzey var, güney var, beyaz var, kırmızı var. Tamam, haritaya bakıp ilerleyeceksin. Pusula bağlama falan filan bize ters. Alırsın, bakarsın, ilerlersin, bu yani.
Pusula kullanımı harita yönüne koymak için, yönümüzü bulmak için çok önemli yani. Zaten 6. parmağımız gibi pusula. Hem tırnak takibi yapmak için de kullanıyoruz.
Yine önemli terimlerden biri tırnak takibi. Sporcu bulunduğu yeri hiçbir zaman kaybetmemek için tırnağını haritanın üzerine koyuyor ve kendisi gittikçe tırnağı da onunla birlikte gidiyor. Haritadan kopmaması için tırnağının bulunduğu yer üzerinde sürekli kalmasını sağlayan terimdir tırnak takibi.
6. hedeften 7. hedefe giderken tırnak takibi yaptım. Koşarken aynı şekilde tırnağımı kendi koştuğum yerlerden gittim ve haritada nerede olduğumu buldum bu şekilde. Bu tırnak takibi yaparken haritadaki yerimi kaybetmiyorum ve bu şekilde daha iyi sonuçlar elde ediyorum. Oryantiringde tırnak takibi çok önemlidir.
Tırnak takibi gibi oryantiring terimlerini duyduğumda tabii ki farklı karşıladım. Çünkü daha önce böyle bir şey duymamıştım ama gittikçe antrenmanlara geldikçe alıştım.
Oryantiring yaparken nefesimizi antrenman yaparak açabiliyoruz ve hızımızı da arttırabiliyoruz. Antrenmanın faydaları bunlarla kalmıyor. Aynı zamanda hata yaptığımız yerler mesela
Pusulamızı koyamıyoruz bazen. Bazen yönümüzü bulamıyoruz. Onun gibi şeyleri önüne geçmek için antrenman yapıyoruz.
Yaptığımız ısınma hareketleri ve sonradan yaptığımız soğuma hareketleriyle esnekliği gelişir çocuğun. Ve düzenli olarak spor yaptığı için boy ve kilo oranı dediğimiz vücut kompozisyonu hep orantılı bir şekilde kalır.
Kan dolaşımımızı arttırmak için ısınıyoruz. Eve gidince çok büyük bir yorgunluk hissediyorum bu antrenmandan dolayı ama bu yorgunluk bana çok büyük bir haz veriyor. Yaptıkça yapasım geliyor bu sporu, bu yorgunluk sayesinde. Evdeki zamanımın ne denli kıymetli olduğunu anlıyorum.
Antrenman yapınca ya da bu konuda pratikleşince daha kolay geliyor bu spor size. Ve hani bir süre sonra eğlenmeye ve zevk almaya başlıyorsunuz.
İlk harita zordu ama ikincisini gözüm kapalı gittim. Ben bu işi çok iyi yapıyorum.
Rahatlamak için şarkı söylüyorum veya doğada olduğumu fark etmeye çalışıyorum. Etraftaki ağaçları, hepsini görmek çok mutlu ediyor beni. Daha mutlu hissediyorum bu yüzden koşarken. İsterseniz size de bir şarkı söyleyebilirim. Daha önce de söylediğim bir şarkı. Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, bizim oğlan aşıktır, dilo dilo yaylalar.
Genel olarak bütün sporlara çocuk yaşta başlamayı öneriyoruz. Oryantiring de 7'den 77'ye dediğimiz her yaştan kişinin birlikte rahatlıkla spor yapabileceği bir branş. Neden erken yaşta yapmak önemli? Arazi koşullarına erken yaşta başlayan bir çocuk çok daha kolay uyum sağlar. Oryantiring yaptığında kalp damar, akciğer dayanıklılığı gelişir çocukların.
Benim aslında astımım var ama oryantiring astımım için bana çok yardımcı oldu. Çünkü hani normalde böyle atıyorum merdiven çıktığımda bile nefesim tıkanırdı ama oryantiring sayesinde artık hani uzun koşulara bile çıkabiliyorum. Aynı zamanda hani eğleniyorum ve daha sosyalleşebildiğim ve hani yeni yerler tanıyabildiğim bir spor.
Hiperaktif bir insanım, koşmayı çok seviyorum. O yüzden bu spor, özellikle hani doğa sporu da tanışmam hani çok iyi oldu.
Oryantiring bir doğa sporu bildiğiniz gibi. En güzel özelliği de 4 mevsim yapılabilmesi. Çocuklara yaşam becerisi kazandırmaya çalışıyoruz. Bu nedenle çok fazla kar yağması, yağmur yağması bu çok bir önem arz etmiyor ve doğada açık havada yapılan bir spor 4 mevsim yapabiliyoruz.
Kışın antrenman yapmak çok zor.
Kesinlikle aşırı zor.
Olduğumuz yerler belli değil, binalar yok, yollar karla kaplı, yol mu değil mi anlayamıyorsun.
Zor. Çok zor. Zor. Zor çünkü bir, karda koşmak zor. İki, vücudun kendini ısıtması zor.
Ben oryantiringi tarif edemem.
Yaşamak lazım. Açık havada bu kadar güzel ortamlarda bu sporu yaparken oksijen depoluyoruz ve güçlü oluyoruz.
Her çocuğa oryantiring öneriyorum çünkü çok zevkli ve yön duygunu geliştiren bir spor.
Ve öncelikle zaten elinize eldiven giyin. Kırmızı Hellboy'a döndüm burada. Elinize eldiven giyin.